Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Valorant oynuyoruz. Valorant oynuyoruz, evet. Bir takipçimiz çok istemiş Valorant gelsin diye. Ben de çekmeye başladım. Bundan sonra neredeyse her gün atacağım. Ama her gün de atmayacağım. Birkaç gün aralıklı atacağım. Güzel oynuyorsam yorumlara 1 yazın. Kötü oynuyorsam 2 yazın. Ben long'dan açılmak istiyorum. Arkadaşlar bana one tap attı. Aim'im yok. Nasıl ya? Arkalayıcı ya. Vallahi arkalayıcılar.
Last player standing. Flawless.
Adamlar Smurf çıktı. Arkadaşlar adamlar çok iyi oynuyor. Bu arada kostümümü beğendiyseniz like atın. Long'dan mı açılır yoksa pazardan mı? Phoenix gönüllü. Ya killimi çaldı. Ya eğimsizim ben mi? Arkadaşlar çok kötü oynuyorum. Kabul ediyorum.
Last player standing.
Abone olmayı unutmayın. Bu kanalın 50 abone olmasını istiyorum. İsteğimi yerine getirirseniz çok mutlu olurum. Turu kaybettik ama ben yine en iyi silahı alabiliyorum. Bu nasıl iş? Flash atacağım ben. Flash. Ya beni kör etti Phoenix. Odin çekmişler ya.
Spike down A.
Helal. İşte pusmanın güçleri arkadaşlar. Adamın kostümüne bak sen.
Last player standing.
Anca oyun alıyorlar ya.
Last round before the switch.
Taraf değiştirmeden önce son tur.
Let's take at least one down with us.
Gel. Güzel. C. C arkadaşlar.
Spike planted.
Burada biri var. Zor.
Get out of my way!
Ama ses verdim. Abi sağda görsün.
One enemy remaining. There.
Arkadaşlar ya 3 canı var.
Switching sides.
Videoya ne yapacağım? Bildireceğim.
Here. Here.
Bildireceğim. Bildireceğim. Hayır. Sağdan açılan var.
There.
One enemy remaining. You are so
Arkadaşlar bu iş sizin için de. Arkadaşlar ben ne yapayım yani? Kötü oynuyorum.
See they're here.
Var mıdır pazar? Pazar yok. Ne olabilir?
Our spike's down.
Arkaya bak. Chamber.
Spike down mid there.
Ben sana arkaya bak demedim mi?
Player standing.
Ben de yaktım.
Match point. Their lives are so meaningless. Might as well give them.
Odin almam lazım ya. Bu videoyu izleyen karşı rakip lütfen bana sinirlenmesinler. Biri A diyor, biri B diyor. Hangisine gideyim ben? Arkadaşlar videoya abone olmayı unutmayın. Dediğim gibi like'larınız ve aboneleriniz video atmama engel oluyor işte. Atmadığım için atamıyorum video.
Last player. Defenders win.
Evet arkadaşlar, görüşmek üzere.
Flawless.
Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.